Merhaba sevgili dostlar, nasılsınız? Bugün Sasalı'da sevgili Esra Arif Sütçü'nün evindeyiz. Sanata bakış açısı, hassasiyetiyle bize çok destek oldu bu süreçte. Bu süreçle ilgili muazzam bir ev yaptık ama yani ortaya çıkan sonuçtan da hep beraber eminiz. Fakat senin düşüncelerin burada çok önemli. Ne söylemek istersin Esra?
Zorlu bir süreçti ama keyifli bir süreçti aynı anda. Teşekkür ediyoruz her şey için.
Ben teşekkür ederim.
Gayet güzeldi.
Ama bir taraftan da senin böyle hassas bir tarafın var ya, milimleri görüyorsun, tüm detayları görüyorsun. Bu süreçte bunların içinde olmak nasıl bir duyguydu? Onlardan bahset bence.
Ya zor bir duygu. Bu meslek benim asla yapamayacağım bir meslek mesela. <laughs> Çünkü gerçekten bir mükemmelliyetçi tarafım var. Her şey ya hep ya hiç olsun istiyorum yani.
Var. Evet.
O yüzden de gözüme batıyor maalesef. Ben istemezdim batması.
Gece 2'de hatırlıyor musun WhatsApp gruplarından bütün mimar arkadaşlarla beraber yazıştığımızı, pazar sabahı devam ediyoruz falan.
Evet.
Harika bir süreçti. Bunu da böyle yaptığın harika sunumla bir anı olarak bir kenarda saklayacağız. Ve ben sizi tanıdığıma çok büyük onur duydum. İyi ki tanımışız, iyi ki varsınız Esra Hanımcığım.
Biz de iyi ki tanımışız. Sağ olun.
O zaman evi anlatalım mı?
Hadi.
Hadi buyurun.